Kalp Yarası dizimizin yirmi dördüncü bölümünde Elif'in böbrek nakli olması gerek. Çünkü Elif'in sağlığı yerinde değil ve muhtemelen nakilin, nakil için vakıf kalmayacak. Elif, Mirza ve Dede arasında ise Elif'in bu beklenmedik çıkışı nedeniyle önemli bir gerilim yaşanacaktır. Elbette Elif taksiyle geri dönerken fenalık geçirip baygın vaziyette olmazsa, yani dedesi bir torunun sağlığına kavuşma, kavuşturmak için bir başka torunun sağlığını hiçe sayarak maalesef Elif ise Ayşe'nin böbreğinin zorla alınmasına karşı çıkacaktır ve dedesine bunu istemediğini, Şahin ise aslında bölümün başında kızı Sevda ile geçmişte yaşadığı ve Ayşe'nin babası olan Yusuf'un Hasan adındaki gençle İstanbul'a gidip yuva kurma isteğine rıza göstermemesidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.